Sabahleyin şurada İspir Park'ta kahvaltı yaptık.
Abisini gitti buradan. Karar verdiler doktorlar Erzurum'a gitmek.
Sonra işte piknik yemeği yemeye gittik.
O zaman göndermeyin.
Olay, bu olay başımıza geldi.
Daha önce de İspir'e geliyordunuz, biliyorsunuz,
Tabii
Çok, çok geliyorduk
bildiğiniz
tabii biz çok
ya.
piknik yerleri.
geldik. Tabii çok
İspir'e sık sık geliyorduk.
Evet.
geliyoruz.
Erzurum'a, İspir'e.
Geliyor. Çok sık geliyorduk. Bu sefer
Yakutiye'de arkadaşlarımız var. Yakutiye'de gidiyor. Yakutiye'de şey yapıyordu. Bizim orası yağışlı olduğu için burada bir e, güneş hava e, şey yapabilmek için, yaşayabilmek için geliyorduk. Akşamları kalıyorduk. İspir bildiğimiz bir yer yani o şey için değil.
Çok sağ olun, Allah razı olsun verdiğiniz bilgiler için de. Bir sizden bir ricam daha.
Cümlemizden.
Yani şimdi
Buradan tat, buraya Rize'ye tatile geldi. Biz de onları İspir'de güzel piknik yerleri olduğu için
Hamza abi, başkan geliyor zaten kendi böyle maçtan beraber.
olduğu için diyor. Adli tıpın da Erzurum'da olduğu için ama buradan ikna edip de gönderemezse Rize'de adli tıp.
Ali abi.
İşte dediğim gibi e, biz piknik yapıyorduk şeyde. E, gölün kenarı, derenin kenarına. Onlar da serinlenme amaçlı şeylerini, şortlarını giydi, suya girdi. Yani on santim, on beş santim suya girdi. Terliğini suya kaptırınca onu yakalamak için koştu. Dere, e, derenin akışına doğru koştu. Orada göl vardı, derindi. Göle düşünce çırpınmaya başladı işte. Dedesi atladı. Ondan sonra bu arkadaş atladı, Metin atladı. Bir çıkardılar sudan, dışarı attılar ama o tekrar ayaklarının üzerine kaydı gitti, bir daha da çıkmadı. Su bulanık olduğu için dibini göremiyoruz tabii çocuklar su oldu ne oldu diye. Böyle işte yani öldük öldük.
dışarı çıkardıklarında da
Canlıydı, canlıydı tabii, ellerini, ellerini çırpıyordu.
Tabii tabii ya ilk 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 atıştı ya, ilk atışıydı ya.
ee, peki tekrar onu kurtaramadılar, düşürdüler suya.
Kurt tabii düşür, kendisi kaydı böyle gitti suya.
Ellerinden kaydı.
Evet, ellerinden kaydı. Bir daha da ne onun bir hareketini gördük. Su biraz böyle e, bulanık gibi olduğu için dibi görünmüyor suyun.
O anda müdahale eden kimlerdi?
Müdahale bir kişi.
Müdahale eden dedesi, bir de dayısının oğlu işte.
sen bu, bu, sen, sen. İlk suya sen girmedin mi?
Bir kişi bu müdahale ediyor.
Ha.
Çıktıktan sonra müdahale ediyor.
Artık
Yo yo, o ellerinden kaydı
Ya
Ay bu, bu
diyorsunuz.
ben ilk ilk boğulmaya başlayınca ya ben elli metre uzağındaydım.
işte.
Derenin içinden koşa koşa atladım. Atladım dereye. Çıkardım onu. Onu suyu yukarı atınca ben aşağı düştüm. Dayıma doğru attım onu. Dayımın elinden kaydı gitti. Tutamadı onu işte. Bir daha da bulamadık onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İçin e, şeye geldik, e, İspir Devlet Hastanesi'ne. İspir Devlet Hastanesi'ne adli tıp yok. E, otopsi yapamıyorlar. Bu da adli vaka olduğu için otopsi için Erzurum'a getirecekler. İşte bu akşam herhalde buralardayız da yarın yarın sabah Rize'ye geliriz.
Yok yok, İstanbul'da. Da. Babası İstanbul'da ya. Babası İstanbul'da. Çocuk da tatile gelmişti buraya işte. Ya biz de işte ecel çağırdı bizi yani, geldik. E, elimizden çocuğu kaydırdık dereye işte yani. Kaydı gitti. E, tabii işte mukadderat yani, amenna vesedek bir şey. Ya sorma ya, mahcubiyet ne demek ya. Öldük öldük dirildik işte. Aslında adli tıplık, e, otopsilik bir durum yok ya. En yakınlarının gözünün önünde oldu. Annesinin gözünün önünde oldu. Bir de yabancı aile vardı orada, bir öğretmen aile vardı. Onlar da e, şahit ama yine dinleyen yok işte, savcıyla da otopsi dedi.